Merhaba arkadaşlar. Bugün Kazım Efe ve Fatma Sultan'la birlikte parka geldik. Kazım Efe yaylı bisiklete bindi. Çok güzel eğleniyor. Ablası da orada top oynuyor. Ablaya bakmaya gidelim mi oğlum? Bitti mi oğlum? Gidelim mi artık? Biraz daha mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi biraz daha bin, sonra ablanın yanına gidelim, top oynayalım, tamam mı?
Baba. Anne hadi bunu döndür.
Şimdi Fatma Sultan'ın yanına geldim. Fatma Sultan fincana binmiş arkadaşlar. Dönüyor, dönüyor. Çok hızlı dönüyor benim kızım. Fatma Sultan başın döndü mü?
Hayır.
Güzel mi?
Güzel ama hızlı döndürmüyorsun. Birazcık hızlı.
Ama çok hızlı döndürürsen başın çok döner, yürüyemezsin sonra.
<laughs>
Tamam hadi hıp hızlı döndürüyoruz o zaman arkadaşlar. Şöyle hıp hızlı dönüyor. Fatma Sultan eğlenceli mi?
Evet.
Çok güzel. Fatma Sultan şimdi nereye götürüyorsun bizi?
Buraya.
Buradaki iplere mi tırmanacaksın?
Evet, köpek yok. Köpeklenmiş köpek.
Evet, köpekler vardı arkadaşlar. Biz biraz korktuk şimdi. Fatma Sultan köpekler gittiği için çok mutlu oldu.
Şey, şey ama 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 sığmadı beni. Babam push dedi.
Evet.
Hemen. Bak.
Fatma Sultan tırmanıyor. En tepeye çıkıyor. Fatma Sultan bence yeter o kadar anneciğim. Çıkma daha fazla. Şimdi geri in.
Ben ben buraya tırmanacağım.
Şimdi bu tarafa geçtik. Bu tarafa tırmanmak istiyor. Yavaş yavaş çıkabilirsin anneciğim.
Ama
Dikkat et.
evet ama
Aferin sana. Fatma Sultan şimdi geri inebilirsin. Fazla yukarı çıkma anneciğim. Şimdi geri in.
nasıl biliyorum?
Şimdi lastiğin üstüne oturmaya çalışıyor.
Böyle mi?
Evet, o şekilde binebilirsin anneciğim. Hayır. Ayağını tekrar at bu tarafa doğru. Şimdi oturabilirsin üstüne.
Böyle mi?
Evet, çok güzel değil mi?
Hayır. Tamam. Merhaba, biz çok verdim parkı.
Evet, biz parkı çok beğendik.
Zaten şimdi gitmiyor.
Şimdi ata biniyor.